Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftanın konusu ilişkilerde engelleme ve engellenme. Engellenme davranışının altında ya da engelleme davranışımızın altında yatan duygu ve düşünceler neler olabilir? Bunlar üzerinde konuşuyor olacağız bu hafta. Benim jenerasyonumdakiler çok hakimdir arkadaşlar. Özellikle televizyonlarda uzaktan kumanda icat edildikten sonra kanalda, televizyonda beğenmediğimiz bir kanal çıktığında hemen böyle oturduğumuz yerden hop bir tuşa basıyorduk, başka kanala çeviriyorduk ve bu bize inanılmaz egosal bir tatmin veriyordu. Ya da sesini şu dönemde de yaşıyoruz. Sesi çok yüksek geliyor ya da televizyonun sadece görüntüsü olsun, sesini duymak istemeyelim. Hemen bir mute tuşuna basıyoruz, sesi kesiyoruz. Bu bize ne gücü veriyor? Biz evet ben televizyondan güçlüyüm, ben ona hakimim, istersem kapatırım, istersem açarım sesini şeklinde bir duygu oluşuyor. Zamane ilişkilerindeki engelleme ve engellenme davranışlarını da biraz bu televizyon kumandasıyla kanalları değiştirmeye ya da sessiz moduna almaya benzetebiliriz. Peki niye böyle bir davranışta bulunma ihtiyacı hissediyoruz? Bunun altında hangi nedenler yatıyor olabilir? Ağırlıklı olarak kadınların tercih ettiği bu yöntemde arkadaşlar altında yatan nedenlerden biri görülme, duyulma ve önemsenme isteğidir. Yani engeller ki aslında karşı taraftan lütfen gör beni, duy beni, bak beni elde etmek için çaba sarf et. Sen ben varım ya da yokum hayatında senin için hiçbir önem arz etmiyor. Bana bunu hissettiriyorsun. Ben senin hayatından bir yok olayım da gör bakalım benim eksikliğimi. Gerçekten beni istemiyor musun? Yoksa aslında benim hayatından eksilmemle neleri kaybettiğini fark edebilecek misin? Burada aslında daha çok görülme, duyulma ve anlaşılma ihtiyacı yatar. Özellikle kadın kendini karşısındaki kişiye ya da partnerine sağlıklı bir şekilde ifade edemediğini düşündüğünde ya da onun tarafından sağlıklı bir şekilde anlaşılmadığını düşündüğünde bazen böyle büyük bir tepki göstererek karşı taraf tarafından anlaşılmaya meyledebilir. Yani anlaşılma isteği üzerine böyle bir davranışta bulunabilir. Bunun altında yatan duygulardan biri ilgi çekme halidir. Yine kadınlardan devam edelim. Erkeklere birazdan değineceğim. İkinci olarak arkadaşlar kadınların engelleme davranışı göstermesinin altında partneri tarafından sözel, psikolojik ya da fiziksel şiddete maruz kalması ya da tehdit edilmesi yatıyor olabilir. Kadın kendini korumak için partnerinden engelleme davranışı, ondan kurtulmaya çalışma davranışı gösteriyor olabilir. Yine bir üçüncü neden, eğer kişi kendi duygularıyla baş edemiyorsa ve bir ayrılık süreci yaşıyorlarsa, ancak bu ayrılık öyle bir ayrılık ki dönem dönem toksik bir ilişkiye dönüşmüştür. İşte hem ayrılıyorlardır, aradan bir iki ay geçiyordur, birkaç hafta geçiyordur.
Partner geri dönüyordur erkek. Öyle olunca kadın artık kendini kontrol edemiyordur ve yeniden iletişime geçiyordur. Duygularını kontrol edemiyordur. Partnerine karşı bir zaafı vardır ve onunla iletişimde olmadığı süre içinde belki unutabiliyordur. Ancak karşı taraftan bir hamle geldiğinde, bir hareket geldiğinde ona olan zaafından dolayı geri dönüyordur. Ama bu ilişkinin yanlış olduğunu düşünüyordur. Bitirmek için belki engelleme davranışında bulunuyor olabilir. Kadınlarda engelleme davranışının altında arkadaşlar çoğunlukla partnerden korumanın dışında kendini görülme isteği, anlaşılma, duyulma, peşinden koşulma isteği yatar. Erkeklerde ise hayatın her alanında olduğu gibi düz mantık yatar. Erkek bir şeyi yapıyorsa onu yapmak için yapar. Yani erkek bir kadını kolay kolay ben engelleyeyim de o da benim peşimden koşsun, hadi beni arasın diye yapmaz. Gerçekten o ilişkiye artık son vermek istediği yatar çoğunlukla. Neden son vermek ister? Belki kendi yanlış bir ilişkinin içinde bulur ya da karşı tarafın kendisine zarar verdiğini düşünmeye başlar. Eğer duygusal bir erkekse baktı ki bir türlü ilişkinin içinden kurtulamıyor, bağlanmaya başladı ama yanlış bir ilişki içinde. Partnerine bunu sözel olarak ifade ettiğinde anlaşılmadığını hissediyorsa da artık kendinin ne kadar net olduğunu belli etmek adına engelleme davranışında bulunabilir. Yine aynı şekilde bazen kadın partnerler, bu iki cins için de aslında iki cinsiyet için de geçerli ama bazen kadın partnerler tarafından inanılmaz ısrarcı, işte neredesin, ne yapıyorsun, nasılsın, sürekli kıskanıyor ya da erkeğin özgürlük alanını kısıtlayan bir ilişki içinde bulunuyor ve artık erkek ayrılmak istiyor ancak bunu az önce ifade ettiğim gibi iletişimle karşı tarafa anlatamıyor ve ondan kurtulmak için artık yani anla artık bak ben ne kadar netim, seni istemiyorum hayatımda, yani biraz can acıtayım ki ne kadar net olduğumu bu konuda anlasın diye engelleme davranışında bulunabilir. Bu iki taraf için de %100 geçerli olmamakla birlikte ağırlıklı olarak erkekler bir engel yapıyorlarsa karşı tarafa bunun gerçek sebebi evet bu ilişkiyi artık bitirmek istediklerine dairdir. Kadın ise daha çok altında görülme, önemsenme, anlaşılma isteği yatıyor olabilir. Ancak tabii ki bir erkeğin de görülme ihtiyacı olduğu gibi beni kaybetsin ki anlasın değerimi anlamında bir engelleme yaşatabileceği gibi bir kadın da tam tersi artık gerçekten kurtulmak istediği bir ilişkiden dolayı engelleme davranışı yapıyor olabilir. Şimdi burada tabii ki bu davranışı neden yapıyoruz bunu konuştuk. Engellemek doğru bir davranış şekli mi? Elbette ki hayır. Bir yetişkin davranışı değil öncelikle. Yetişkinler nasıl davranır? Kendilerini iletişim yoluyla ifade ederler. Ne dedik? İletişim yoluyla anlatamıyoruz derdimizi, o yüzden engelliyoruz. Buna da gerek yok. Karşı taraf arar ama telefonlarına çıkmazsınız. Mesaj atar, mesajlarına cevap vermezsiniz. Zaten bir süre sonra artık anlayacak konuma gelir. Ya da her gelen mesajına, her aramasına, her karşınıza çıktığında Ona net bir şekilde aynı tavırda durursanız, yani bir ileri bir geri tavır sergilemezseniz zaten karşı taraf da sizin ne isteyip ne istemediğinizi anlar ve bunu kabullenmek zorunda kalır. İlişkide partnerinizin ilgisinin azlığından şikayet ediyorsanız ya da yeterli gelmediğini düşünüyorsanız, onunla ilgili şüpheleriniz varsa bunu da iletişim yoluyla kendinize ifade edebilirsiniz. Ya beni daha çok aramanı istiyorum, benimle daha çok ilgilenmeni istiyorum. Aksi takdirde ben ilişkimizle ilgili kendime motive etmekte zorlanıyorum ve ilişkimizin biteceğine dair çekincelerim var ve bu da beni üzüyor, böyle olmasını istemiyorum gibi kendinizi ifade edebilirsiniz. Baktınız geri bildirimler sizin istediğiniz gibi değil, size değer verilmiyor, önemsenmiyorsunuz, istediğiniz ilgiyi, alakayı alamıyorsunuz. O zaman kendinize şunu sorabilirsiniz: ben neden hala bu ilişkinin içinde kalmayı seçiyorum? Neden değer görmediğim, sevilmediğim, önemsenmediğim bir ilişkiyi tercih ediyorum? Bu konuda kendinizi geliştirirseniz kendiniz için en sağlıklı yolu da seçmiş olursunuz.